Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Serkan Reis. Bugün FS20'de mods dosyası nasıl kurulur onu göstereceğim. Arkadaşlar önce Maps'a giriyoruz. En aşağıya iniyoruz. Şu arkadaşlar Maps USM XLM'ye giriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şurada Storlems var. Bu ünlemle birlikte bu iki çizgiyi komple bu şekilde siliyoruz. Sonra bunun altında filename kısmı var. Bunun en sonuna geliyoruz. Buradaki iki çizgiyi de siliyoruz. Ondan sonra tam buraya geldik. Buraya arkadaşlar klavyemizden geldik. Sonra buraya geldik. Bu işareti koyuyoruz. Bu değil, bu işareti koyuyoruz. Sonra data, ondan sonra arkadaşlar eğik çizgi sağa doğru yatık. Ondan sonra maps arkadaşlar. Sonra bir daha eğik çizgi. <clears throat> Ondan sonra burayı kaydettik. Ondan sonra arkadaşlar geldik buradan. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Map Store Lamps XLM'nin üstüne bir kez basıyorsunuz. Burada ekleniyor en alta. Ondan sonra arkadaşlar buradan şurada dosya kısmına geliyorsunuz. Size uygulamalı göstereceğim. Buradan arkadaşlar yine geliyorsunuz. Artıya basıyorsunuz. Mods. Bende eklenmemesinin sebebi bunların hepsi bende zaten var. Ben size göstermek için çekiyorum. Burada mods'a ekliyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Mesela ne modu kuracağınız benim size verdiklerimden. Buradan geliyorsunuz. Ne modu kurmak istiyorsunuz? Mesela ben size ne modu verdim. Bakalım neyi kuralım. YouTube'dan mesela ne modu verdim. Mesela size kepçe modunu verdim. Buradan geliyorsunuz. Klasöre çıkarta basıyorsunuz arkadaşlar. Burada kepçe modu bir daha basıyorsunuz. Tamam arkadaşlar, buraya girdikten sonra bir tık geri çıkıyorsunuz. Yeniden adlandıra basıyorsunuz. Buradan metin düzenleme, buradan kopyalıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Sonra mods dosyasına girdik. Buradan giriyoruz. Artı. Bu kopyaladığımızı buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonra bunu tamam diyoruz. Ondan sonra ben size hani verdiğim dosya hepsi uygun şekilde olur. Sonra arkadaşlar değiştir.
Bir tık geri. Ay pardon. İşte ne ay lan ben ki. Kepçe modu burada çıkarttık bunu. Geldik buradan içine geldik bunun. Bu şekilde bitti. Ondan sonra arkadaşlar burada şöyle XLM'ler var. Ben size zaten modu yaparken gösteririm size. Şöyle iki tane XLM var. Mesela bu XLM'yi önce alıyoruz. Dosya yolunu kopyala. Ondan sonra tiki çıkartıyoruz. Bir tık geri, bir tık geri. Sonra Maps'a geliyoruz. Sonra eklediğimiz map Storlems XLM'nin üstüne. Ondan sonra arkadaşlar buraya geldikten sonra şunların içine giriyoruz. Burada kopyaladığımız şeyi bak burada buna basıyoruz. Sonra buradan geliyoruz. Tam şu arkadaşlar çizginin olduğu yere, zaten yakınlaştırmadan görürsünüz. Tam şu çizginin olduğu yere buradan siliyoruz. Sonra buradan yine geldik. Yine geldik. Buraya yine şey işaretini koyuyoruz. Kaydedip çıkıyoruz. Sonra Mods dosyasına yeniden geliyoruz. Casehe. Mesela demin bunu aldık değil mi? Şimdi bunu alıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bunun da detaylar dosya yolunu kopyala diyoruz. Çıkıyoruz yeniden. Sonra Maps'a giriyoruz. Ondan sonra yeniden Maps Storlems XLM'ye giriyoruz. Sonra buradaki öbür parantezin içine de bunu atıyoruz. Sonra bunu siliyoruz. Sonra yeniden şey işaretimizi koyuyoruz. Şu an kepçe modumuz hem kovanı geldi kepçenin hem de normal kepçe. Bunların hepsi arkadaşlar bir tane mod oluyor. Buraya her yapıştırdığınız şey. Bu kadar arkadaşlar mod ekleme. İsterseniz bir de kepçemizi oyunda görelim. Arkadaşlar ben şey demeyi unuttum. Buraya geldikten sonra üstten şu kaydete basmanız gerek. Bu kaydete basıyorsunuz. Zaten onu da biliyorsunuz olur. Ondan sonra onu kuruyorsunuz. Sonra oyununa gidiyoruz yine. Sonra arkadaşlar oyuna geldikten sonra tekerli yükleyiciler kısmından gördüğünüz gibi modumuz mevcut. Buradan <clears throat> önce kepçemizi satın alıyoruz. Sonra kovanını satın alıyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi klavyesiz kepçe modumuz. Klavyesiz kepçe modunun linki arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi klavyesiz kepçe modunun linki kanalımda var. O videonun linkini de aşağı koyarım. Gördüğünüz gibi klavyesiz şekilde. Bu video bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük Serkan Reis'ten bu kadar. Bay bay.